Osmanlı İmparatorluğu'nun en kudretli ve sert mizaçlı padişahlarından olan Yavuz Sultan Selim'in Üveys Paşa adında gayrimeşru bir oğlu bulunuyordu. Üveys Paşa'nın annesi bir harem mensubuydu. Ancak adı günümüze ulaşmayan bu kadın, harem disiplinine aykırı davranışları nedeniyle uzaklaştırılmıştı. İşte tam bu sırada Yavuz Sultan Selim'den hamile olduğu ve ayrıldıktan sonra Üveys'i dünyaya getirdiği bilinir. Gelecekteki bir padişahın gayrimeşru çocuğu, hanedan bünyesinin dışında bir üvey babanın himayesinde büyümüştür. Hanedanın resmi soy ağacının dışında olmasına rağmen Üveys Paşa'nın yetenekleri ve belki de babasından miras kalan liderlik vasıfları onu Osmanlı bürokrasisi içinde önemli konumlara taşımıştır. Onun kariyerindeki en dikkat çekici nokta, Bağdat Beylerbeyliği gibi stratejik ve prestijli bir göreve atanmasıdır. Bu yükseliş, bir yandan Üveys Paşa'nın kişisel başarısını gösterirken, diğer yandan da Yavuz Sultan Selim'in resmi olmayan olsa dahi soyundan gelen bir bireye duyduğu güveni veya en azından onun yetkinliğini takdir ettiğini düşündürebilir. Bir hükümdarın gayrimeşru oğlunun bu denli yüksek bir mevkiye ulaşması, Osmanlı Devleti'nde liyakatin zaman zaman kökenlerin önüne geçtiğinin de bir işaretidir. Üveys Paşa, bin beş yüz kırk yedi yılında Yemen'de vefat etmiştir. Onun hayat hikayesi, Yavuz Sultan Selim'in hayatına dair alışılmış anlatılara farklı bir pencere açar. Siz de bu tarz içerikleri beğeniyorsanız sayfamızı takip edebilirsiniz.